Herkese merhaba. Bu haftaki videoda mermer kaplama işlerinden ve mermerden bahsedeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. Metamorfik olaylar sonucu oluşan mermer, kalkerin ısıya ve basınca maruz kalmasıyla oluşur. Birbirine kenetlenmiş kalsit kristallerinden oluşan mermer, içeriğinde pirit, mika, kuvars, demir oksit gibi mineralleri de içerir. Esas rengi beyaz ve açık gri olan mermer, içerdiği minerallere göre de son rengini alır. Peki mermerin kullanım alanları nereler? Binaların ortak kullanım alanları, merdiven ve sahanlık kaplamaları, mutfak tezgahları sıkça mermer gördüğümüz yerler. Bunun dışında otellerde, peyzaj işlerinde ve alışveriş merkezlerinde de yine mermer sıkça kullanılır. Sadece yapısal eleman olarak düşünmezsek masa, biblo gibi tasarımsal ürünlerde de mermer sıkça karşımıza çıkan bir malzeme. Peki mermerin tarihi yapılarda kullanımına bakacak olursak ne söyleyebiliriz? Mermer tarih boyunca sıkça tercih edilen bir yapı malzemesi olmuştur. Osmanlı dönemindeki pek çok sarayda, hamamda, mukarnas yapılarında da yine mermer kaplamalar bulunmaktadır. Daha eski tarihlere gidersek de altıncı yüzyıla kadar uzanmamız gerekecek. Bizans döneminden kalma Yerebatan sarnıcı içinde devasa mermer sütunlarla mermerin tarihi yapılarda kullanımına en güzel örneklerden biri olacak. Daha da eski dönemlere gitmemiz gerekirse günümüzde ayakta kalan son Zeus tapınağı olan Aizanoi Antik Kenti'nin sütunları da yine mermerden yapılmıştır. Tam bu noktaya gelmişken biraz size memleketçilik yapacağım. Size çok kısa bir şekilde Aizanoi Antik Kenti'nden bahsetmek istiyorum. İkinci Efes olarak bilinen Aizanoi Antik Kenti Kütahya şehir merkezine elli dokuz kilometre uzaklıkta. Çavdarhisar ilçesinde bulunan bu tarihi kentin ismi Zeus'un kızı su perisi Erato ile Kral Arkas'ın oğlu Azan'dan gelmekte. Bu bölgedeki ilk yerleşimler milattan önce üç bin yıllarına kadar dayanıyor. Anadolu'da ayakta kalan tek Zeus tapınağına sahip olan Aizanoi Antik Kenti dünyanın ilk ticaret borsasına, sütunlu yola, stadyuma, antik tiyatroya, antik köprülere, Medusa akraterine ve mozaikli Roma hamamına da ev sahipliği yapmakta. Kentin inşası milattan önce iki yüz yıllara kadar uzanıyor. Roma döneminde bu bölgede tam seksen bin kişi yaşamış. on beş bin kişilik tiyatro ve on üç bin beş yüz kişilik stadyum da bu insan yoğunluğuna göre inşa edilmiş. Dönemin bürokratlarının sosyal yaşama ve halkın bu sosyal yaşama katılmasına nedenle önem gösterdiği de bu yapıların kapasitelerinden anlaşılmakta. Oysa günümüzde Aizanoi Antik Kenti'nin yer aldığı Kütahya'da ne on üç bin beş yüz kişilik bir stadyum ne de on beş bin kişilik bir tiyatro alanı var. Bu arada bu bölgedeki kazılar şu anda Aizanoi Antik Kenti Kazı Başkanı Profesör Doktor Gökhan Coşkun tarafından yürütülmekte ve burayla alakalı bir de şu detaya değinmek istiyorum. Dönemin imparatoru enflasyonla mücadele için milattan sonra üç yüz bir yılında bir fiyat listesi belirlemiş. Kurala göre bu fiyatlar tavan fiyatlar ve bu fiyatlar yazılı hale getirilmiş. Böylece dönemin imparatoru enflasyonun önüne geçmiş. Burada yer alan fiyatlardan bazıları oldukça enteresan. Örneğin kuvvetli bir köle iki eşek fiyatındayken iyi bir at üç köle fiyatında. Bu Macellum Yapısında sadece köle ticareti yapılmamış. Et ürünlerinin, zeytinyağının, av hayvanlarının, unlu mamullerin, sebze ve meyvelerin fiyatları da yine belirlenmiş. Aizanoi Antik Kenti'nin Macellum yapısı bin dokuz yüz yetmiş Gediz depremi sayesinde ortaya çıkıyor. Bölgedeki pek çok bina yıkılırken Macellum yapısının açığa çıkması aslında karanlıktaki tek ışık. bin dokuz yüz yetmiş Gediz depremi ülkemiz için oldukça büyük bir yıkımdı ve yedi nokta iki büyüklüğündeki bu deprem Gediz'i adeta dümdüz etmişti. Ve son olarak da Zeus Tapınağı'ndan bahsetmek istiyorum bu konuyla alakalı. Aizanoi Antik Kenti'nin simgesi ve aslında da en önemli bölümü. Günümüze kadar sağlam gelen tek Zeus Tapınağı olmasından ötürü büyük önem taşıyor. İyon sütun başlığına sahip sütunlarıyla antik Yunan mimarisinin benzersiz lezzetini sunan Aizanoi Antik Kenti kısa yanlarda sekiz, uzun yanlarda on beş iyon sütunu olacak şekilde dizayn edilmiş. Altında eşi benzeri görülmeyen tonozlu bir yapı bulunan Zeus Tapınağı Aizanoi Antik Kenti'nin de simgesi halinde. Zeus Tapınağı'nın bulunduğu alanda milattan önce üç bin yılına dair kalıntılar bulunmuş. Bu arada bu tonoz yapısı ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Efsaneye göre Zeus'un annesi Rhea, Zeus'u bir mağarada doğurduğu için burasının mağarayı anımsatacak şekilde inşa edildiği efsanelerden biri. Diğer bir efsaneye göre ise bu tonozlu yapının Zeus'un hediyelerini saklayacağı yer olarak inşa edildiği yönünde. Yani aslında halk Zeus'a vermek istediği hediyeleri buraya ulaştırıyormuş. Günümüzde müze olarak kullanılan tonozlu yapı mistik havasıyla ziyaretçilerini kucaklamakta. Gelelim yeniden mermer konusuna. Herkese merhaba. Bugün İhsan Usta ile beraberiz. İhsan Usta bizim mermer işleri konusunda çözüm ortağımız. Mermer işleri ile ilgili sözü hiç uzatmadan İhsan Usta'ya bırakıyorum. Merhaba İhsan Usta. Öncelikle seni tanıyalım.
Ben İhsan Yılmaz, yirmi beş senedir bu işi yapmaktayım mermer ustalığında.
Şimdi İhsan Usta, bu videoyu inşaat mühendisliği öğrencileri, mimar öğrenciler, herkes izleyecek. Şimdi burada rıht nedir, basamak nedir, süpürgelik nedir bize izah edebilir misin?
Tabii. Rıht demek buranın binanın birinci katla ikinci katın arasındaki kot yüksekliği.
Her bir basamakta bunların yüksekliklerine, yani şunlara rıht diyoruz, doğru mu?
Evet. Evet, doğrudur.
Bunlara ne diyoruz peki?
Bunlara basamak.
Bunlara basamak diyoruz.
Basamak diyoruz.
Şunlar nedir?
Bunlara süpürgeliklerimiz. En son bittikten sonra süpürge kenarlarına süpürgeliklerimiz.
Süpürgelik. Şu bölümde döşeme bölümü oluyor o zaman.
Evet, burası da döşeme, evet. Sahanlık bölümü, döşeme bölümü. Ayak basılacak yer.
Peki sen şimdi burada rıhtları ayarlarken, kotları ayarlarken nelere dikkat ediyorsun? Şimdi alt katla üst katın arasındaki farka bakıyorsun.
Şimdi alt katla üst katın yüksekliği alırız. Basamak adetince bölünür. Kaç adet basamak varsa ona göre böleriz ortada. Düz basamaklara akıntı veririz. Döner basamaklar, şu yelpaze basamaklarda ise fazla akıntı vermeden bunu eşit bir şekilde devam ederiz. Çıkarız yukarıya.
Şunlar yelpaze basamak mı oluyor? Yani bu döner basamaklara biz yelpaze basamak mı diyoruz?
Aynen. Döner yelpaze. Evet, evet. Yelpaze basamak.
Peki şimdi bunlarda bir özellikle döner merdivenlerde şablonlu ve şablonsuz farkı var. Şimdi şablonlu biz burada yaptık. Yani tek parça bunlar. Şablonsuz olunca tabii biraz daha maliyetler düşüyor. Şimdi burada sen şablonu nasıl alıyorsun? Nasıl bunu hesaplıyorsun? Çünkü ölçüleri biz senden alıyoruz burada.
Şöyle bir şey, burada basamakların genişliğine göre ayarlıyoruz bunları. Herhangi bir usta eğer kalıpçı bunu düşük kısa mesafe tuttuysa, eşit değilse bunu kendimiz eşitliyoruz onu.
Hı hı.
Şablona göre eşit bir şekilde mesela ölçü ölçerekten kartondan şablon çıkaraktan bunu eşit bir şekilde dağıtaraktan devam ediyoruz yukarıya.
Peki eskiden mesela böyle mermer kaplamadan ziyade bir merdivenci ekibi vardı. İşte mozaik kaplaya kaplaya çıkıyorlardı temelden yukarı inşaat aşamasında. Sen o dönemde çalıştın mı yoksa?
Hayır, ben, benim işim atölye ustalığı. Ben atölye ustasıyım normalde.
Hı hı.
Yani ama atölyeci ne demek? Mermeri kesen, ölçüsünü alan, kesen, biçen. Sadece basamak için değil yani eşikten beşiğe kadar her şeyi kesip biçen, montajını yapabilen kişi atölyeci denir. Ben atölye ustasıyım. Atölyede on iki on üç sene, daha doğrusu on beş sene atölyede çalıştım. Şimdi de montaj işleri yapmaktayım.
Şimdi montaj işleri yapmaktasın. Peki şimdi burada yarın ya da öbür gün şeylere başlayacağız.
Yani asansör kaplaması yapacağız.
Asansör kaplamasına başlayacağız.
Evet.
Onunla ilgili neler söylemek istersin?
Vallahi pek söylenecek bir şey yok. Bunu gayet kapıya uygun bir şekilde, merkezlere eşit kalacak şekilde kaplamamızı yapacağız.
Kaplamamızı yapacağız.
Evet.
Şimdi burada şunların kesimlerini de sen yaptın. Az önce videoda gösterdik.
Aynen.
Orada sen incelttin, tam eşiğe göre, kapıya göre oturttun.
Aynen.
Onunla ilgili ne söylemek istersin? Neye dikkat etmemiz gerekiyor burada? Yani terazisine, şuyuna buyuna.
Vallahi teraziyi pek fazla şey, tabii mümkün olduğunca fazla yükseltmemek gerekiyor.
Hı hı.
Bak eşiği. Artı dediğimiz gibi yani şu anda yaptığımız işi zaten şu anda atölyede, atölyede hiç kimse yapmaz bu işi. Biz kendimiz yapıyoruz yani. Za İnşaat kendisine yaptırıyor daha doğrusu. Başka kimse uğraştırmıyor bu işlerle. Açık ve net söyleyeyim.
Anladım.
Daha ilk defa yapıyorum.
<laughs>
Yani atölyeci olduğumuz için biliyoruz bu işleri.
Peki İhsan Ustam, eskiden şu merdivenlerin şimdi şuraya süpürgelik dedik. Şimdi eskiden buraya da limonluk yapılıyordu. Şimdi neden limonluk yapılmıyor? Yani o kültür neden kalktı?
Ya şimdi şöyle bir şey. Eskiden e, yıkama işlemi vardı. Daha doğrusu yıkanıyordu. Yukarı aşağı doğru döküle döküle yıkanıyordu. Şimdi burada asansörümüz de var. Ayrıca basamak da var. Bir de artı biz bu limonlukları yapıştırdığımız zaman yapıştırıcılar özelliğini kaybediyor iki gün sonra. Herhangi bir şekilde bu yerinden çıkıyor. Allah göstermesin. Yani çoluk çocuk olan bir kimsenin kafasına düşebilir veya büyük bir insanın kafasına düşüp de sıkıntı yaratabilir. O yüzden bunu iptal ediyoruz.
Yani eskiden bir limonluk kültürü vardı. Şaldır şaldır merdivenler yıkanıyordu.
Aynen. Eskiden aynen şey aynen.
Şimdi artık paspas atılıyor zaten.
O şey sistemi vardı, kooperatif sistemi, işte kapıcısı bilmem necisi vardı.
Artık limonluk kültürü kalmadı.
Onları tutuyorlardı, şakır şakır yıkıyorlardı aşağı kadar. Şimdi o sistem kalktı artık. Şimdi zararlı bir şey yani, bu da faydalı bir şey değil.
Evet İhsan Usta, peki pencerelerin önünde denizlik mermerlerimiz var.
Evet.
Bunlarla ilgili ne söylemek istersin? Yani bunları yaparken neye dikkat etmemiz gerekiyor?
Bunlar burada dışarıdaki duvarın dışında kalan kısmı önemli.
Buradaki kritik ayrıntı nedir?
Yani yukarıdan yağmur, çamur, yağmur yağdığında, su geldiğinde, karman olduğu, oluştuğunda üzerinde kalmaması, aşağıya mermerin üzerine aşağı inmesi gerekiyor. Akıntısı aşağıya doğru, tam ters istikamette de aşağı doğru olması gerekiyor. Çerçeveye doğru değil de tam ters istikamette olması gerekiyor. Bir de çıkıntısının mesela duvardan beş santim, en aşağı beş santim fazla olması gerekiyor duvardan ki yukarıda gelen su aşağı damlarken altta damlalık yapılıyor bunların.
Hı hı.
Damlalıklardan suyun direkt aşağı inmesi. Yoksa bu damlalıklar olmazsa duvara akar ve ileride boya, alçı, sıva gibi işler bozar, tamirat işi çıkar.
Şimdi burada mermerleri koyuyoruz. Tabii sonra işte işlemler oluyor, bir şeyler oluyor. Bu mermerlerin kirlenmemesi için senin güzel bir çözüm önerin var. Bunu bize anlatır mısın?
Tabii üzerine mantolama filelerinden Üzerine serip üzerine alçı dökerek kapatabiliriz. Bu inşaat dış cephe bittiği zaman bunu suyla çıkartılabilir. Yani çizilmez, bozulmaz. Herhangi bir şey geldiği zaman herhangi bir sıkıntısı olmaz.
Bu mermerlerin kirlenmesini engelliyor.
Mermeri korur. Kirlenmemesi, çizilmemesi, bozulmamasını engelliyor.
Hı hı. Bu çok güzel bir püf nokta aslında. Yani dış cephe filesini yatır, üzerine alçıyı.
Tabii inşaat halindeyken herhangi bir şey gelmemesi için, üzerine bir zarar gelmemesi için, çünkü bunu herhangi bir şey olduğu zaman söküp de tamir etmesi daha zor.
Evet.
Yani diğer malzemeler de zarar vereceği için bunu korumak gerekiyor.
Peki o sonra yapılan o imalatı çıkarmak zahmetli mi?
Çok çok basit. Onu suyla zaten alçı suyu gördüğü zaman zaten kabaracağı için onu suyla temizleyebiliriz. Sorun değil yani.
Peki İhsan Usta, şimdi bazen mutfak tezgahlarında mermer tezgah tercih ediliyor. Neden tercih ediliyor? Çünkü doğal malzeme olduğu için bir kesim tercih ediyor.
Aynen.
Ancak tabii bunun bir takım avantajları ve dezavantajları var. Bunlarla ilgili ne söylemek istersin bize?
Valla şimdi eskiden mermer tezgahlar çok meşhurdu. Diğer granitti, çimston, tekniston gibi malzemeler, fabrika üretim malzemeler yoktu. Mermer tezgahları da koruması bayağı bir sıkıntılı. Şimdiki diğerlerinde şu anda çıkan malzeme fabrika üretimi, kuas, şey, kuars malzemeler, o çimstonlar. Bunlar pek fazla e, sıkıntı yaratmazlar. Doğal malzeme üzerine kireç bağlayabilir. İçine herhangi bir asitli bir malzeme döktüğünüz zaman üzerindeki cilası gider, özelliğini kaybeder, çatlama yapabilir. Ama diğer şu andaki o kuars malzemelerde tekniston, granit falan bunlar içine herhangi bir şey işlemez, zarar görmez.
Su emme oranı yüksek olduğu için mermerler çok sağlıklı değil ama kuvars tezgahların su emme oranı düşük olduğu için.
Aynen. Mermer tezgahı çok iyi koruman gerekiyor. Herhangi bir üzerine asitli bir malzeme, limon, porçöz gibi malzeme döktüğün zaman üzerindeki özelliğini kaybeder. Özelliğini kaybettiği zaman da çok çirkin gözükür yani.
Evet.
Cilası gider. Yani onu çok iyi koruman gerekiyor.
Evet.
Doğal malzeme ama koruman gerekiyor.
Çok teşekkürler İhsan Usta verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Artık sorular gelirse yorum bölümünden cevaplarını alırız.
İnşallah.
Şimdi mermer konusuyla ilgili bu videoda fiyat konusuna değinmeyeceğim. Çünkü fiyat konusu biraz mermer işlerinde, yani doğal bir kaplama malzemesi olduğu için çok değişken. Yani özellikle de şu an ihracata çalıştığı için çoğu firma bu konuda benim şu anda vereceğim fiyatlar hiç gerçekçi olmayacak. Dolayısıyla beğendiğiniz mermere göre fiyat almanız çok daha sağlıklı olacaktır. Yalnız mermer konusuyla ilgili ben kendi notlarımı burada paylaşmak istiyorum. Öncelikle pencere mermerleri mantolamanın son aşamasından önce muhakkak konulmalı. Daha önce de konulabilir ama mantolamanın son aşaması bu işin son sınırı. Şaptan sonra duşakabinin duş bölümüyle kalan bölümü ayırmak için mutlaka mermer konulmalı. Bu sayede farklı iki yönlü eğim süreklere verilebilir. Bunu koymadığım, yani bu mermeri koymadığımız bir denememiz olmuştu ve müşterilerden çok fazla olumsuz dönüş aldık. Dolayısıyla evet, yeni bir akım olarak bu mermer konulmuyor ama çok da olumlu geri dönüşler alamadık biz. Şaptan sonra merdivenin mermer kaplaması yapılır. Kotlu ve itinalı çalışırsa şaptan önce de mermer kaplaması yapılmaya başlanabilir ama şaptan sonra olması sanırım biraz daha garantili olacak hepimiz için. Kapılar takıldıktan sonra da eşik mermerleri konulmaya başlanabilir ve burada size çok kritik bir tüyo vereceğim. Mermer kaplamanın muhafazası ile alakalı. Mermerin çizilmemesi için, deforme olmaması için inşaat aşamasında bir takım önlemler alırız. Bunların başında da alçı şerbeti ve talaş geliyor. İlk olarak alçı şerbetinden bahsedeceğim. Diyelim ki pencerelerin mermerlerini taktınız. Bunun üzerine mantolama filesini serip Alçıyı suyla şerbet yapıp dökerseniz mermerin iş sonuna kadar çizilmesini engellemiş olursunuz. Çünkü dış cephe çalışmalarında pencere takarken vesaire mermerler sürekli olarak çizilmeyle karşı karşıya kalıyorlar. İş sonunda bu harcın üzerini süngerle ıslatıp bir süre bekletip mantolama filesini tutup çekerseniz mermeriniz ilk günkü gibi karşınıza çıkmış olur. Talaşı nerede kullanıyoruz? Talaşı merdivenlerin mermer kaplamasını alçı işlerinden korumak için kullanıyoruz. Merdiven kovasının alçı imalatları sona kaldığı için tamirat, son kat vesaire alçı sürekli olarak mermer kaplamaya damlıyor. Merdivenden inip çıkanlar da bunu ayaklarıyla her tarafa bulaştırıyor. Bunu önlemek için mermer kaplamasının üzerine talaş sereriz ve bu sayede alçının mermere yapışmasını ve kirlenmesini önlemiş oluruz. Şimdi yine bu videoda Düzeltaş firmasının atölyesini gezdik. Oradaki görüntüleri şimdi ekrana getireceğim. Bu arada atölyesini gezme imkanı sunduğu için Mustafa Düzel'e de çok teşekkür ederim. Burada teyzeler mermerdeki çatlakları telalarla tamir ediyorlar. Bunların özel harçları var. Bunlar firmadan geliyor, fabrikadan geliyor. Özel kimyasal. Tela dediğimiz şu. Tabii bu işlemler arka yüzüne oluyor. Ön yüzünde sadece şu özel harç kullanılıyor. Telaları epoksiyle yapıştırıyorlar. Bu işlem ardından arka yüzüne burada fileler de geriliyor. Fileleme işlemi bittikten sonra buradaki işlem şu hale geliyor. Ya buradaki gibi oluyor. Yani mesela burada aslında bir telayla bir işlem yapılmış ama tabii bu gözle görülmüyor. Yani belli olmuyor. Burada yine filesi var. Bu epoksiyle yapıştırılıyor. Ve ardından da cilalanmak üzere şuradaki makineye giriyor. İşlemlerin ardından buradan cilaya giriyor.